Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Birinci dönemin son konusuna geldik. Cebirsel ifadeler ve özdeşlik kısmı var. Şimdi cebirsel ifadeler kısmıyla başlayıp bu konuyu hemen bir tekrar etmiş olalım. Hızlı bir şekilde tekrar etmiş olalım arkadaşlar hep beraber. Evet, cebirsel ifade ne diyorduk cebirsel ifade? Arkadaşlar içinde en az bir bilinmeyen bulunan bir bilinmeyen olacak. İşte x'ler, y'ler, a'lar, b'ler bilinmeyenler olacak ve işlem içerecek, toplama çıkarma içeren ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Şimdi bu kısımda ilk olarak temel olarak terimler, katsayılar, değişkenler ve sabit terimlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi terim dediğimiz zaman arkadaşlar şu toplama çıkarmalarla birbirinden ayrılan kısımlar terimler oluyor. Yani şurada mesela birinci terim mesela 4x. Bu birinci terimimiz 4x mesela. İkinci terimimiz arkadaşlar 3y değil bakın. Eksi 3y. Eksi 3y. Son terimde artı 5. Yani şu şekilde ayrılıyor birbirinden arkadaşlar. İkinci cebirsel ifadedeki yine aynı şekilde terimlere bakarsam birincisi 2a kare. İkinci terim bakın şöyle eksi a. Son terimde artı 3b. Yani şöyle virgülle ayıralım şöyle kendi birbirine. Bu şekilde söyleyebiliriz. Terimleri öncelikle bilmem gerekiyor. İkinci bilmem gereken şey katsayılar. Önemli arkadaşlar. Şu bilinmeyenin önündeki sayılar arkadaşlar, katsayılar. Burada ne var? 4 var. Birinci katsayımız 4. İkincisi y'nin önündeki sayı 3 değil, eksi 3 arkadaşlar. Eksi 3. Ve şu sabit terim de arkadaşlar yine katsayı olarak bileceğiz. Onu da söylemiş olalım. İkinci cebirsel ifadeye bakalım. A karenin katsayısı 2. A'nın katsayısı burada. İkinci teriminin katsayısı. A'nın katsayısı eksi 1 arkadaşlar. Bakın burada bir eksi 1 var görünmese de. 3B'deki B'nin katsayısı da artı 3 olarak söyleyeceğiz. Katsayıları da bu şekilde yazmış olduk. Peki değişken dediği şey arkadaşlar, yani diğer adı arkadaşlar bilinmeyen. Bilinmeyen ne var? Bakalım. Şimdi birinci cebirsel ifadede bilinmeyen x'leri bilmiyorum. Değil mi? X'leri bilmiyorum. Bir de y'leri bilmiyorum. Yani x ve x var bir de y var arkadaşlar. X ve y'yi bilmiyorum. İkinci cebirsel ifadede a'yı bilmiyorum. B'yi bilmiyorum. A'yı bilmiyorum. İşte B'yi bilmiyorum. Şurada A kareyi bilmiyorum hocam. A kareyi de bilmiyorum. Onu da yazacak mıyım? Hayır arkadaşlar bakın. A zaten bilinirse A kareyi otomatik bulabilirsin. Yani senin sadece bilinmeyenin A ve B olarak düşüneceksin burada. Evet arkadaşlar, sabit terimse şuradaki artı 5 gibi yanında bir x, y, a, b olmayan sayılar arkadaşlar sabit terim olarak geçiyor. Birinci cebirsel ifadedeki sabit terim artı 5. İkinci cebirsel ifade sabit terim. Bakıyoruz sabit terim yok arkadaşlar. Yani hep yanında bir bilinmeyen olan ifadeler var. Onun için burada bir sabit terim yok. Onun için olmaya da bileceğini görmüş olduk buradan. Onları ifade etmiş olduk. Hemen bir geçelim toplama çıkarma kısmına. Evet arkadaşlar, toplama kısmı çıkarma kısmında benzer terimler toplanır arkadaşlar. Benzer terimler. Peki benzer terim ne diyorduk? Hemen hatırlayalım.
Arkadaşlar benzer terim mesela x aynı harf olacak. X ile mesela 5x. Bunlarda ikisinde de aynı harfler var. Aynı kuvvet olacak. Yani x üzeri 1, bunun ikisinde de x üzeri 1 yani. Aynı harf ve aynı kuvvet olursa toplanabilir. Nasıl toplanabilir? Mesela bir tane x burada var. 5 tane x burada var. Toplarsam 6 tane x olmuş olur. Onun için benzer terimine dikkat edeceğiz. Mesela bak şu mesela benzer terim mi? Bakalım x ile mesela 2x kare. Bu da x, bu da x ama bunun kuvveti x kare, bu x. Onun için farklı terim olduğu için bunları toplayamazsın. Yine aynı bu şekilde yazabilirsin. Başka bir şekilde ilerlemez bu soru. Toplama çıkarma yapmak için aynı ifade, aynı harf, aynı kuvvet olması lazım. Hemen geçelim şuradaki toplama çıkarma işlemimize bakalım. Öncelikle şu parantezleri bir kaldıracağız. Şu toplama işlemi olduğu için şu parantezleri önce bir kaldıralım. Aynen yazalım. Eksi 3x, bakın şunu eksi 3x artı y şeklinde yazdım. Şimdi arkadaşlar burada 2x ile 3x'in eksi 3x'in benzer olduğunu, y'lerin de kendi arasında benzer olduğu görünüyor. Burada o zaman şu ikisine baktığımız zaman 2 tane x burada var. Eksi 3 tane de burada var. Ne olur? Eksi 3 ile artı 2 eksi 1x. Eksi 1x. Y'lere bakalım. Y'lere bakalım arkadaşlar. Y'lerde de bir tane y burada var. Bir y de burada var. Ne oldu sonuç olarak? Artı 2y olmuş oldu. Bunu son olarak bir düzenlersek arkadaşlar. Son bir düzenleme yapalım. Eksi 1x diye yazmayız da nasıl yazarız arkadaşlar? Eksi x yazarız, artı 2y şeklinde düzenlemiş olduk. Önemli kısım geldik arkadaşlar. Çıkarma işlemi önemli kısım arkadaşlar. Bu çıkarma işlemi buradakilerin işaretini değiştirecek. Buraya hemen bakalım. Birincisini aynen yazacaksın. Bu eksi bunların hepsinin işaretini değiştiriyor. Bak eksi 2x, eksi 3y, eksi 4. Şimdi hemen zaten ve benzer terimleri gördünüz. X'ler kendi arasında, Y'ler kendi arasında, sabit terim kendi arasında. O zaman 5x, burada 5 var. Evet 5 var. Burada eksi 2 var. Ne oldu? 3x oldu. O zaman eksi 1y, bak eksi 1y, eksi 3y de burada var. Eksi 4y. Sabit olan tek bir tane sabit terim olduğu için de bu şekilde sonuçlanmış oldu. Toplama çıkarma işleminde benzer terimlere dikkat ettik. Gelelim çarpma işlemi. Çok önemli arkadaşlar. Sayı kısımla sayıyı harfle harfi çarpacağız. Bak burada hemen bakalım. Sayı 4. 4 ile 2x'i çarpacağım. 4 ile 2x'i çarparken 4 ile x'i çarpamazsın. 4 ile 2'yi çarparsın 8. Bak sayıları çarptım 8. Harf olarak burada başka bir harf yok. Yani bu 4'ün yanında bir harf olmadığı için sadece direkt x'i de yanına yerleştirsin, iş biter. Bu kadar. Bak şimdi mesela burada sayıları çarpıyorum. İşte 5 eksi 5 ile artı 3'ü çarpıyorum. Eksi 15 olur. Eksi 15 olur. Harfler kendi arasında ne olur? X ile y'yi çarpacaksın. Aynı harf değilse arkadaşlar, aynı harf değilse yan yana yazıyorsun. X, Y bitti. Mesela burada bak. Bir sonrakine bakalım. Bak 3 kere 4 Sayıları çarptım. 12. 12. X ile x'i çarparsam da x kare. Aynı harf olursa da bu şekilde üslü ifadeye dönüşüyor. Zaten bunu biliyorum. Bak nereden biliyorum? X üzeri 1. Burada da x üzeri 1. Altlar eşitse üstler toplanır vardı ya. Oradan da bunu pekiştirmiş olduk. Bakalım tekrar buraya. Bak burada dağılma özelliği var arkadaşlar. Şu iki soruda 2'nin çarpma işleminin dağılma özelliğini göreceğiz. Yani 2 ile hem 5x'i hem de eksi 3y'yi çarpacaksın. Yine sayıyla sayı çarparak başlıyorum. 2 kere 5 10. Bu x'in çarpılacak bir şey yok. Yanına yazdım. 2 kere eksi 3 eksi 6 olur. Y'yi de yanına yazdım. Bu kadar kolay aslında. Ekstra bir zorluğu yok arkadaşlar. Geldim buraya bak şimdi 5 ile 3, 5x ile 3x'i çarpıyorum. Dikkat edelim. 5 ile 3'ü çarptım buradan. Ne oldu arkadaşlar? 15. X ile de x'i çarparsam x kare. Evet, ilk ifade geldi. 15 x kare olarak geldi. İkincisine bakalım. Şöyle 5 ile burada ne var arkadaşlar? Sayı olarak eksi 1 var. 5 ile eksi 1 çarparsam eksi 5. Harflere geldik. X ile y'yi çarpacağım değil mi? Aynı harf olmadığı için yan yana yazıyorsun. İşi bitiriyorsun. Bu şekilde çarpmada da bu şekilde yapıyorduk. Evet geçtik. Bak yine bir çarpma işlemiyle alakalı önemli bir soru arkadaşlar. Bu soruya iyi bakalım. Uzun kenarı 3x artı 3x artı 5 birim. Kısa kenarı da 2x eksi 2 birim olan dikdörtgensel bölgenin alanını soruyor. Alan dediği şey uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. Yani bana diyor ki 3x artı 5 ile diyor 2x eksi 2'yi çarpabilir misin diyor. Bak burada da yine dağılma özelliği var ama çok dikkat et. Hep burada dörtlü bir dağılma özelliği var. Az önceki gibi değil. Dörtlü bir dağılma özelliği var. Çok iyi takip et. Şimdi 3x ile 2x'i 3x ile eksi 2'yi çarpacaksın. Sonra aynı şeyi 5 için yapacaksın. Önce bunu bakalım. 3x ile 2x'i çarparken sayıları çarpıyorum. Bak 3 kere 2 6. X ile x'i çarpıyorum. Ne olur? X kare. Burası bitti. 3x ile eksi 2'ye geldik. Sayıları çarptım. 3 kere eksi 2'den eksi 6. X'i de yanına yerleştirdim. 3x ile işim bitti arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Bak 5 artı 5'e geçtik. Şimdi artı 5 ile aynı şeyi yapacağız. Artı 5 ile burayı ve burayı çarpacağız. Artı 5 ile 2'yi çarpıyorum. Artı 10. X. X'i yanına yerleştirdim. Artı 5 ile eksi 2'yi çarparsam da artı 5 ile eksi 2'yi çarparsam da eksi 10 olacak. Cevap soru bitti ama arkadaşlar bakın. Burada bir düzenleme gerektiğini görüyoruz. Neden? Neden görüyoruz? Bakın şurada benzer terimler var. Bu benzer terimleri toplaman lazım. Son olarak toplaman gerekiyor arkadaşlar. Eksi 6x ile artı 10x benzer terimler. Eksi 6 artı 10, bu katsayıları topluyorum sadece. Yani artı 10 ile eksi 6'yı topluyorum. Ne olur arkadaşlar buradan? Artı 4x olur. Bu diğerlerini aynen yazalım. 6x kare artı 4x. Bunu da aynen yazıyorum. Eksi 10. Yani sonuç olarak şu hale getirmen gerekiyor cevabı. Şu ortadaki iki tane ifade genelde benzer çıkıyor bu şekilde ikili ifadelerde. Bunları bir toparlayıp düzenlemen gerekiyor çarpma işleminde diyelim.
Evet, en güzel kısım geldi arkadaşlar. En eğlenceli kısım burası. Çarpma işleminin modellenmesi kısmı. Özdeşlikler içinde ön bir bilgi. Yukarıda verilen modellemelere göre aşağıda verilen modellere karşılık gelen işlemleri yapınız diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar aslında bir çarpma işlemi. Hangi iki tane sayının çarpımıdır? Bir dikdörtgensel bölge oluşturmuş değil mi? Bunlar hangi iki ifadenin çarpımını oluşturmuştur diyeceğiz. Bakacağız. Şimdi burada x ile x'in çarpımından x karelik gibi bir model verilmiş. X ile 1'in çarpımından x, 1 ile 1'in çarpımından 1 diye söylenmiş bunlara. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle yapacağız. Şimdi kenar uzunluğu x değil mi buranın? X. Buranın kenar uzunluğu kaç arkadaşlar? 1. Bu bir dikdörtgen olsaydı bu kenarın uzunluğu ne olmuş oldu arkadaşlar? X artı 1 oldu. Yani şurası, tamam mı? X artı 1 oldu. Bir de şu kenarı bulursam aslında ben bunun alanını bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Şimdi bu da bu kenara bakıyoruz. Uzun kenar x. Kısa kenarlar bakın buradan görünüyor. 1, 1, 1. O zaman bu kenar ne oldu arkadaşlar? X artı 3 oldu. Yani burası da x artı 3 oldu. Aslında bu modelleme hangi işleme karşılıkmış? X artı 1 ile x artı 3'ün çarpımıymış arkadaşlar. X artı 1 ile x artı 3'ün çarpımıymış. Evet, o zaman buradan hemen yaparsak arkadaşlar. Bakın bu çarpımı yaptığın zaman çıkacak cevap ne biliyor musun arkadaşlar? Sen onun çarpımını yapa dur. Bak buranın cevabı direkt burada görünüyor. Bir tane x kare, işte x kare artı 1, 2, 3, 4 tane x ve 3 tane de artı 1'den 3 oluyor. 3 tane de 3 var. Görüyor musun? Direkt bunun çarpımını direkt burada modelde görebilirsin diyor. O zaman hızlı bir şekilde buraya bir bakalım. Uzun kenarlar x. Kısa kenarlara 1 yerleştirdim. Bak x artı 2 oldu mu burası? X artı 2 oldu. Bak aynı şeyi buraya yapıyorum. X. Uzun kenarlar x. Görüyorum zaten. Uzun kenarların x olduğunu görüyorum. Kısa kenarlarda 1. Dikdörtgenin iki kenarını bulmam yeterli. Bu kenarla bu kenarı bulacağım. Şurası da 2x artı 1 oluyor. Bak x kare değil ha. 2x, 2x artı 1 oluyor. O zaman x artı 2 ile, yani bunun cevabı neymiş arkadaşlar? X artı 2 ile bir kenarı bu. Bir kenarı da 2x artı 1'miş arkadaşlar. Bu ikisinin çarpımı. Bak dörtlü dağılma yapıp düzenlediğin zaman çıkacak cevap belli. 2 tane ne var arkadaşlar? 2 tane x kare var. Mavilerden tam 5 tane var. 5 tane x var. Artı yeşillerden de 2 tane var. Yani bu x'in çarparsan direkt cevabın bu çıkacağını model sana direktman gösterdiği için modellemeler eğlenceli ve zevklidir arkadaşlar. Bu şekilde modellemeleri de bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir önceki videonun Metehan Hoca sorusunu çözerek ondan sonra günün sorusuyla işi bitiriyoruz. Samet arkadaşımız Muhammed Ali ve Nurcan arkadaşımızı tebrik ederek geçiyoruz. Şimdi tiyatro bileti fiyatları verilmiş. Hayri Bey ve eşi Kudret Hanım 5. sınıfa giden çocukları kayanında alarak yukarıda tablodan tiyatroya gidecekler. 2 yetişkin, bir çocuk görüyorum. 2 yetişkin var, bir de çocuk var. Hayri Bey'in ödeyeceği toplam tutar için kaç olası durumu vardır diyor. Bak 2 yetişkin 32 lira. 2 yetişkin, tamam mı? 28 lira. Şöyle yapalım. 2 yetişkin artı bir öğrenci ne olur buradan? 44. 2 yetişkin artı bir öğrenci ne olur? 41. Görüyor musun? 2 yetişkin 40.
Artı 8'den ne olur arkadaşlar? 48. 2 yetişkin 48 değil mi? Öğrenciye para almamışlar. Güzel. 48 çarpı 2 yetişkin 36. 10 da burada var. 46. 2 yetişkin işte 38. 9 da burada var. 47. Aslında normalde 6 tane tiyatro oyunu var. Tak diye 6 işaretlemeyeceksin. Burada dikkat edeceksin. Bak 1, 2, şu ikisi aynı para. 3, 4, 5. 5 farklı şekilde olası durumu vardır deyip bu soruyu da bu şekilde görmüş olacaktın. Hatta bazen 44 44 de çıkabilir. 4'e düşebilirdi. Bunların hepsini tek tek görmen gerekiyordu. Ve günün sorusu geldi arkadaşlar. Bu soruyu çözüyoruz. Yorumlar kısmına cevabınızı yazalım. Yine eski konulara gitmek istersen sağ taraftaki butona basarak gidebilirsin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız hala abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.